İngiliz barikatını açmıştınız. Bugün yerleştirdiler.
Cemiyet kartını gösterince geç diyorlar. O mesele değil de takip ediliyorsunuz. Bir sivil ajan konağı gözlüyor, haberiniz olsun.
Buyurun.
Vaktinizi almayayım paşam. Malumunuz şu saatten sonra bizim için iki ihtimal kaldı.
Nedir?
Ya istiklal ya ölüm.
Ya istiklal ya ölüm. Çok haklısın. Barış şartlarını görüşüyorlar sözde.
Anladık biz onların şartlarında, niyetlerinde. Yok öyle ama bundan sonra göze göz, dişe diş. Kurtuluşumuz için ne kadar silah gerekiyorsa hepsini kaçırıp Anadolu'ya sevk etmemiz lazım. Biz arkadaşlarla tekrar harekete geçiyoruz.
Pekala. O zaman buna ihtiyacınız olacak.
Bu nedir?
Silah depolarının adresleri, nöbetçi sayıları, içindeki mühimmatla ilgili bilgi. Bu arada terhis ettiğimiz bazı askerlerimizle emekli ettiğimiz subaylarımızdan güvenebileceklerimizin adres ve isimleri var.
Büyük adam böyle oluyor demek ki. Ben giderken siz döndünüz paşam.
Mustafa Kemal Paşa Anadolu'ya gitmeden önce sizinle ilgili çok iyi şeyler söylemişti.
Kemal Paşam için alemi yakarım ben. Affedersiniz, onun kılına zarar gelsin. O işgal kumandanını kaçırmaya şerefsizdir paşam.
Buyurun. Padişahımızla Cuma selamlığında görüşme fırsatı buldum. Zat halleri çok üzgünler. Anadolu ile irtibat kurma emrini verdiler bana. Lakin malumunuz İngilizler telgrafları tetkik ediyor. Yaverimi Anadolu'ya göndermeyi yahut da bazı kolordularla irtibat kurup haber almayı teklif ettim. Bir sonraki Cuma selamlığında benden iyi haberler almayı emrettiler.
Yanlış anlamayın ama ben lafımı sakınmam paşam. Benim şu saatten sonra hükümetin de sultanın da bir şey yapabileceğine inancım kalmadı. Tek kurtuluş ümidimiz Kuvayi Milliye'dir.
Aynı kanaatteyim. Bakın bugün İngilizler Kısıklı'da karakoldan çıkan iki jandarmayı yakaladılar ve kasaturalarını aldılar. Bir çavuşu dövdüler. Hizmet için dışarı çıkan asker görevde dahi silahsız dolaşacakmış. Öyle dediler.
Yahu silahsız inzibat görevi mi yapılır? Hırsızı, uğursuzu, katili tokatla mı yakalayacak bu adamlar?
Demem o ki Mehmet Bey, toplar süngüler üstünüze çevriliyken, Harbiye nazırı olarak ben dahi silahsız dolaşmak mecburiyetindeyken, meydan okumak o kadar mümkün olmuyor.